Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Parti kültürünü benimsemeyen, genel başkanın sözünü kesen derhal burayı terk et kardeşim. Atın onu dışarı. Çıkarın dışarıya.
Kemal Kılıçdaroğlu on yedi Aralık bin dokuz yüz kırk sekiz yılında tapu müdürü bir baba ve ev hanımı bir annenin dördüncü evladı olarak Tunceli ili Nazımiye ilçesinin Ballıca köyünde dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimini Anadolu'nun çeşitli noktalarında tamamlayan Kılıçdaroğlu, liseyi Elazığ Ticaret Lisesi'nde, üniversiteyi ise Ankara İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi'nde tamamladı. Bürokrasinin hemen her noktasında çeşitli görevler alan Kılıçdaroğlu, evli ve üç çocuk babasıdır. Lisans öğretimi sonrası Maliye Bakanlığı'nda hesap uzmanı olarak çalışan Kılıçdaroğlu, bin dokuz yüz seksen üç yılında Gelirler Müdürlüğü'ne, ardından Bağkur'a atandı. Daha sonra Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdürlüğü'ne geçti. Devlet bürokrasisinin hemen her kademesinde görev alan Kılıçdaroğlu, S S K'yı batırmakla suçlansa da gerçeğin aslında bu olmadığı resmi rakamlarla kanıtlandı.
Benim zamanımdaki açık iki milyon yedi yüz elli bin. Senin zamanındaki seksen milyon altı yüz yirmi dokuz. Kim batırdı şimdi söyle bana.
C H P lideri Baykal'ın çağrısıyla partiye katılan Kılıçdaroğlu, iki bin iki ve iki bin yedi genel seçimlerinde İstanbul Milletvekili olarak meclise girdi. Grup Başkan Vekilliği görevine getirildiği dönemde A K P'nin önde gelen isimleri hakkında gündeme getirdiği yolsuzluk iddialarıyla dikkat çekti.
İkinci soru. Şimdi, bu saati bu fiyattan dünyada alan başka bir ülke var mıdır yok mudur? Üçüncü soru. Bu fiyatı siz Ankara halkına üç yüz dolara sattınız mı satmadınız mı?
Kılıçdaroğlu ismi oy pusulalarında ilk kez yirmi dokuz Mart iki bin dokuz yılında yer aldı. C H P'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak seçime giren Kılıçdaroğlu, A K P adayı Kadir Topbaş karşısında kaybetti ve seçim kariyerinin ilk mağlubiyetiyle tanışmış oldu.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı diyorum. Gözünün içine bakıyorum, kıpırdamıyor. İlla ismi söyleyecek, dinleyecek, öyle kalkacak. Sağlamcı. Belgelerde de öyle. İddialarının karşısında da öyle.
altı Mayıs iki bin on tarihi Türkiye'nin en köklü partilerinden Cumhuriyet Halk Partisi ve Genel Başkanı Deniz Baykal adına sıra dışı bir gündemle hatırlanacaktı.
Bu anlayışla bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığından istifa ediyor. Bu komplonun hedefi sadece ben değilim. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Baykal'a ait olduğu iddia edilen kaset, Türk siyasi tarihinin seyrini değiştirecek, Baykal'ın genel başkanlık görevinden istifasına ve ardından yepyeni umutlar ve çok büyük bir destekle yeni genel başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun koltuğa oturmasına sebep olacaktı.
Cumhuriyet Halk Partisi kurultayları ne zamandır böylesine bir tabloyu e, bir genel başkan adayı kürsüde konuşma yaparken veya yapmaya hazırlanırken böylesine bir tabloyu ortaya koymamıştı. Adeta salondan, salon aracılığıyla bütün Türkiye'den ve Cumhuriyet Halk Partililerden büyük bir umut akıyor e, Kılıçdaroğlu'nun bulunduğu kürsüye. Herkes ayakta, bütün salon ayakta.
Yoksulların, ezilenlerin, işçilerin, emeklilerin haklarını korumak için geliyoruz.
Kılıçdaroğlu liderliğinde girilen hemen tüm genel yerel seçimler ve anayasa referandumları tıpkı Baykal döneminde olduğu gibi Erdoğan A K P'si karşısında mağlubiyetle tamamlandı. Öyle ki bu mağlubiyetler ülkenin yönetim şeklinin dahi değişmesiyle sonuçlandı.
Boşuna uğraşmayın. Atı alan Üsküdar'a geçti, haberiniz yok.
Siyasetinde Recep Tayyip Erdoğan diye bir adam var.
Çok güçlü bir figür Sayın Erdoğan.
iki bin ikide yenmiş.
Aktör.
iki bin dörtte yenmiş, iki bin yedide yenmiş, iki bin dokuzda yenmiş, iki bin on referandumunda yenmiş, iki bin on birde yenmiş, iki bin on dörtte yenmiş, iki bin on yedide yenmiş, iki bin on sekize gelmiş. Muharrem İnce diye bir adam çıkmış karşısına. Muharrem İnce'yi de yenmiş.
MİT tırlarına ait görüntüleri Cumhuriyet Gazetesi eski genel yayın yönetmeni Can Dündar'a verdiği iddiasıyla yirmi beş yıl hapis cezasına çarptırılan milletvekili Enes Berberoğlu'na verilen cezayı protesto etmek, kanun hükmünde kararnamelerin uzun süreli olması ve bu kararnamelerin muhalif kesimlerle bir mücadeleye dönüşmesi gibi sebepler tarihin en sıra dışı eylemlerinden biri olan adalet yürüyüşüne zemin hazırladı. O dönem altmış dokuz yaşında olan bir genel başkan tam dört yüz yirmi kilometrelik Ankara-İstanbul yürüyüşünü binlerce partilinin desteğiyle tamamladı.
otuz Mart iki bin on dokuz yerel seçimleri Kılıçdaroğlu C H P'sinin Erdoğan A K P'sine karşı ilk büyük zaferi oldu. Başta İstanbul, Ankara ve İzmir olmak üzere birçok şehir çok önemli bir zaferle kazanıldı.
Yolumuz uzun. Heyecanımız yüksek. Gençliğimiz var. Gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiz.
Kılıçdaroğlu Türk siyasi tarihinin en fazla saldırıya uğrayan isimlerinden biri oldu. Mecliste yumruk yedi, cenazede kurşun atıldı, konvoyuna terör örgütü tarafından silahlı saldırı yapıldı. Bir şehit cenazesinde ise linç edilmekten son anda kurtarıldı. Ancak kendisi her saldırı sonrasında sağduyu çağrısında bulunmayı ihmal etmedi. Kendisi, eşi ve çocukları hakkında ispatlanabilir bir yolsuzluk dosyası olmadı. Çocukları ana muhalefet lideri forsundan uzak bir yaşamı tercih etti.
E, asker ocağında oğlumu görmek beni son derece mutlu etti. E, huzurluyum aynı zamanda. Oğlumla gurur duyuyorum.
Kendisi vurmadı, kırmadı ama tüm bunlara rağmen toplum nezdinde tam bir kabul de göremedi. Hep liderlik vasfı olmayan bir lider olarak anıldı.
Neymiş efendim? Kılıçdaroğlu muhalefet yapamıyormuş. Neymiş efendim? Kılıçdaroğlu liderlik yapamıyormuş. E haklılar. yüz yirmi sekiz milyar dolar ezberlerini bozdu.
iki bin yirmi üç yılı Cumhurbaşkanlığı seçimlerine aylar kala helalleşme çağrılarıyla başlayan süreçte altı muhalefet partisiyle kurulan ve altılı masa olarak adlandırılan seçim ittifakının kurucusu olarak gösterilen Kılıçdaroğlu için çok kritik bir süreç başlıyor. Geçmişte yapılan aday tercih yanlışları tekrarlanacak mı? Yoksa seçilecek doğru aday özellikle büyük ekonomik sorunlarla boğuşan milyonların umutlarının yeniden yeşermesine mi sebep olacak? Bekleyip göreceğiz.
İlk seçimlerde, ilk seçimlerde demokrasiyi getireceğiz. İlk seçimlerde adaleti getireceğiz. İlk seçimlerde liyakati getireceğiz. İlk seçimlerde alın terinin ne kadar değerli olduğunu bütün dünyaya anlatacağız. İlk seçimlerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Londra'daki tefecilerden kurtaracağız.